Herkese merhaba. Bugün Web3 oyunları ile ilgili son dönemin öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden Web3 oyunları dediğinizi duyar gibiyim. Paribu Ventures olarak bugüne kadar tam 20 erken aşama girişime yatırım yaptık. Ve bu girişimlerin 8 tanesi Web3 oyunları üzerine çalışıyor. Kısacası oyunun blok zincir teknolojisinin en güçlü uygulama alanlarından biri olduğuna inanıyoruz. Şimdi bu heyecan verici sektöre dair gelin vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. İlk haberimiz son dönemde oyun dünyasını en çok meşgul eden konuyla alakalı. Evet, doğru tahmin ettiniz. 2 yıla yakın süredir gündemde olan Microsoft'un tam 69 milyar dolarlık Activision Blizzard satın alması. Satın almanın önündeki en büyük engel olarak kalan Birleşik Krallık Rekabet ve Piyasalar Kurumu da geçtiğimiz hafta içinde onayını verdi. Bu onay için Microsoft, Activision Blizzard'ın bulut oyun haklarını Ubisoft'a devretme kararı almıştı. Zira İngiltere otoritesinin bulutta çalışan oyunların rekabetine dair bir çekincesi vardı. Microsoft böylelikle bu çekincenin önüne geçmiş oldu. Call of Duty, Candy Crush ve Warcraft'ın geliştiricisi Activision Blizzard'ı satın almasının önünde artık sadece formalite işlemler kalan Microsoft'un ilk olarak bu dev şirketin geliştirdiği devasa oyunları Xbox Game Pass'in içine dahil etmesi bekleniyor. Yani Microsoft'un abonelik modeliyle bir oyun havuzuna erişim sunan platformu Game Pass ilerleyen dönemde çok daha büyük bir hal alacak. Oyuncular için çok daha ilgi çekici bir noktaya gelecek. Microsoft'un nihai amacına yönelik bir yorum yapmak gerekirse de uzun vadede Sony ve Tencent gibi devlerle beraber oyun sektörünün en büyüğü olmak için mücadele etmesini bekliyoruz Microsoft'un artık. Sizlere bu ekranlarda daha önce de bahsettiğim Web3 oyunları için altyapı platformu Immutable, Amazon Web Services ile işbirliği yaparak oyun geliştiriciler için önemli bir adım attı. Anlaşma neticesinde Immutable geniş bir oyun stüdyosu ağına erişim sağlayacak. Ayrıca bünyesindeki oyun geliştiricilere AWS ekibinden eğitim gibi çeşitli desteklerle 100 bin dolara kadar AWS bulut kredisi avantajı getirecek. AWS bu arada bildiğiniz gibi Amazon'un bulut bilişim platformu, bir nevi alt şirketi. Bu işbirliğini aynı zamanda AWS ve dolayısıyla Amazon için Web3 oyunlarına olan ilgisine işaret eden bir gelişme olarak görebiliriz tabii ki. Ki Google'ın da bulut platformunun blok zincir teknolojisine olan temaslarını geçmişte sıklıkla konuşmuştuk. Google Cloud platformundan bahsediyorum. Gelelim son haberimize. Öne çıkan Metaverse platformlarından Sandbox'la alakalı. Apple Arcade'in eski kurucu yöneticisi Nicola Sebastiani Sandbox Game'e transfer oldu. Geçmişinde Ubisoft ve PlayStation gibi şirketlerde önemli deneyimler elde eden ve Apple'ın oyun aboneliği platformu Arcade'i ayağa kaldıran Nicola, yaptığı açıklamada kullanıcı tarafından oluşturulan içeriğin oyun evrimindeki rolüne vurgu yaptı. Sandbox'ın oyun platformunu daha da kapsayıcı bir sosyal platform haline getirmek için vizyonunu paylaşan Nicola, öncelikle mini oyunlar ve çeşitli oyun deneyimlerine odaklanmanın yanı sıra kullanıcılarının sosyalleşmesine olanak tanımak istiyor. Tabii bu noktada Sandbox'ın markalarla çalışma becerisi ve satış gücü de öyle inanıyorum ki kullanıcı tarafından oluşturulan içerikler için önemli bir eşik olacak. Evet, blok zincir tabanlı oyun dünyasında son dönemin öne çıkan 3 gelişmesini sizlerle paylaştık. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz, yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız.
Paribu.